Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuma. Aha benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
Evet sevgili arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar olsun. 05.07.2021 bugün günlerden pazartesi. Dün çok güzel paylaşımlar yapmışım. Yine güzel şeyler yakalamışız. Tabii kuponlarımızdan bir tanesi tuttu. Bir tanesi kuponun da ilk yarı 1.5 üst diye önermiştim. Asker maçı sağ olsunlar deplasmana satış yapmışlar ilk yarısını. Çünkü ben bunu çok öncelerden de söyledim. Grubumdaki insanlara zaten daha önceden söyledim. Dedim ki Norveç liglerine çok dikkat edin. Bakın şu anda şike konusunda şu anda neredeyse liste başılar dedim. Özellikle basa basa söyledim. Ve Norveç sadece ana liginden, yani major liginden sadece Molde top oynuyor. Diğerlerinin hepsi şike yapmak için can atıyorlar ve yapıyorlar da birçoğu. Ki zaten şöyle bir örnek vermek gerekirse Rosenborg sizi, bakın ben almadım. Çünkü Rosenborg'la ilgim yok benim. Sizi kaç defa yatırdığını bir hesaplayın. Ya da bir başka yerde Rosenborg diye verilen bahisi gördüğünüzde oynayıp kaç defa yattığınızı hesap edin. Yani kısacası olmadık anlarda, olmadık yerlerde gol bile atamadılar. Bırakın yenmeyi, gol bile atmadılar. Atamadılar demiyorum. Yani kısacası Norveç liglerinden Asker takımı sağ olsun. Gerçi Norveç'in 3. lig takımı da olsun. Yani her birisi eşdeğer anlamı taşır. Yani komple bir şeyden bahsediyoruz. Ülkeden bahsediyoruz. Yani kısacası Asker sağ olsun deplasman ilk yarıyı satayım demiş. İkinci yarısında da zaten coştu. 4-1 yaptı maçı. Tabii ben orada da aldım, yani kazandım. Yani kısacası ben o maçı sadece ilk yarı 1.5 üst olarak önermiştim. Ama genel toplamını zaten size söylemiştim. Bakın dedim, bu maç dedim 2.5 üst olacak ve artı 3.5 üst olacak dedim. Yani üstüne basa basa söyledim. Ve o kuponumuz da tutmuş oldu esasında. Diğer kuponumuz da sağ olsun Cezayir Ligi'ndeki maç ilk yarıyı gol atamadı ama ikinci yarısında coştular. 2-1 bitirdiler. 1.5 üstümüz zaten bahsimiz, ben dışarıdaki yurt dışı bahisçilerimize önermiştim o maçı.
İlk yarıda gol atmaya çok yakınlardı esasında. Maçı izliyordum. Çok yakınlardı. Yani oynamamazlık yapmadılar. İlk yarıyı sıfıra bitirelim demediler yani. Herhangi bir şike mike ıvır zıvır yok. Temiz temiz maç oynadılar. Maçın zaten olası olasılıkları oydu. Yani kısacası kazandık mı? Kazandık. Tabii ki dün tutan kuponumuz buydu. Aslında bir tane daha kuponumuz tutmuş oldu da. Neyse 2.68 fena bir oran değil. En azından boş geçmiyorsunuz. Tabii ki ben dün coşturdum kısacası. Kasamı tavan yaptırdım. Çünkü orada 2-3 ortalama 4 maçın net sonuçlarını biliyordum. Zaten 2-3 maçın içinden dehşet kazandım, aldım. Sonra da durdum. Hiçbir şekilde bahis almadım, bıraktım. Çünkü bu işte her zaman söylediğim gibi kazandığınızda da durmak en mantıklısıdır. Kaybettiğinizde de durmak en mantıklı seçenektir. Yoksa çok dehşet paralar kaybedersiniz. Yoksa kazanmış olduğunuz kasanızı da kaybedersiniz. O yüzden durmak her zaman iyidir. Bunu söyleyebilirim net olarak. Neyse çok fazla lafı uzatmayalım. Tabii gruba da bunları da önerdim yani. Söyledim maçların içinden. Ayrıyetten. Yani kısacası iyi miydi? İyiydi kardeşim. Şimdi gelelim bugün hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Yurt dışı abonelerimizle başlıyoruz yine. Yurt dışı abonelerimiz için ortalama 4 maç var. Bunların içinden 2-3 tanesi var. Bakalım. Şimdi şu maçı alalım Mısır Ligi'nden. Mısır Ligi'ndeki bu maça 1.5 üst ve ayrıyetten şu Arjantin Ulusal Premier Ligi'ndeki maçımızda genel toplamı 1.5 üst 2.11 oran yaptı. Şimdi şunları şöyle bir yakınlaştıralım.
Sonra vay ben görmedim, vay ben duymadım demeyin. Kanalda hizmetin ağababasını veriyoruz ama beğenilerde düşmeler, efendime söyleyeyim yorum atmamalar. Tamam abi, yapacak bir şey yok kısacası. Yarın bir gün kanal büyüdüğünde, büyüttüğümde, hatta kafam bozulursa şöyle bir şey de yaparım. Yani bir tane hazır kanal alırım. Orada paylaşımlarımı yaparım. Bütün her şeyi de ücretliye çeviririm. Olur biter yani kısacası. Şimdi doğrusu. Çünkü siz ücretsiz bir kanala eğer kalkıp da emeğe saygısızlık yapıyorsanız bir şey diyemem. Yani kimseye de zorla kafasına silah da dayayacak değilim. Gelin atın, paylaşım yapın, işte efendim söyleyeyim yorum atın, ne bileyim like atın diyecek halim de yok. Yani kanalda hizmet sınırsız. Önerdiğim maçlar bunlar normalde. Şimdi geldik onlara 1.5 üstümüzü yapıştırdık. Tabii ben kupon oynadım kardeşim. Oynamaz olur muyum? 1.5 üstlerimiz burada olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi 1.5 üstler bunlar. Şimdi tabii ki aynı maçların ilk yarı 0.5 üstlerine de almanızı öneririm. Şimdi bunun ilk yarı 0.5 üstü ve bu maçın ilk yarı 0.5 üstü. Onlar da güzel oran yaptılar. Yani tabii bizim kuponlarımızda var mı? Tabii ki var abi. 0.5 üst, 0.5 üst diye adlandırılabilir. Şimdi şu Sogndal maçına birinci yarı gol 1.5 üst çektim ben. Birinci yarı gol 1.5 üst. Canlısı başladığı zaman da ayrı çalışacağım bu maçı, ayrı alacağım. Ve ayrıyetten Sogndal maçının genel toplamına 2.5 üste girdim. Bu kadar net. Tamam. Yani Sogndal maçını da göstereyim.
Tekten attım ona. Yarısı ister şurada bir seçeneği var. Bir seçeneği olanlar bir seçeneğini alsınlar ya da benim gibi riski sevenler 1.5 üst olarak alabilirler. Ben o maçın ilk yarısının 1.5 üst olacağını düşünüyorum. Hatta %80 olasılığını düşünüyorum. 1.5 üst olarak alabilirsiniz. Ve Sogndal maçının genel toplamına şurada 2.5 üst olarak da bir çıtır güzel bahis alabilirsiniz diye söylüyorum. Şimdi burada Sogndal maçı vermişler mi? Hazır kuponlar burada var. Onlardan da bazı değerlendirmeler yapıyorum. Bazen işlerinden güzel gördüklerimi ufak tefek atıyorum. Yok. Bizim burada o maçımız yok. Neyse bunları sonra bakarız. Evet, yurt dışı abonelerim için şu an için önerebileceklerim bu kadar. Gelelim bizim yurt içi abonelerimize. Yurt içi abonelerimiz için de şimdi bunu kapat, bunu da kapat ve bunu da kapat. Gel abi. Bugün karışıklara bir geçelim. Karışıkları önereyim size. İlk yarı 0.5 üst bitecek karışıklar ve ayrıyetten 1.5 üst bitecek karışıklar şeklinde hazırladım. Bu kadar maçı, bu kadar olasılıkları başka bir kanallar veriyorsa bir zahmet gidin oraya abone olun. O insanlar zeki insanlar derim ben. Bizim ortalamamız biliyorsunuz ki biz öyle 3-5 maçta kalmayız. Mutlaka fazladan fazladan maç hazırlarız. Ayrıyetten fazladan fazladan da burada paylaşım yaparız. Seçenekleriniz bol olsun diye. <clears throat> Ve nereden baksanız %80 hatta bazen %100 başarı elde ederiz. Yani kısacası boş beleş kanal hiçbir zaman olmadık, olmamaya da devam edeceğiz. Şuraya ben yaklaştırayım abi. Siz fotoğrafını ister çekersiniz. Okuyamayacağım şimdi. Çok fazla vakit geçmesin. Hem sizin zamanınızdan geçmesin efendime söyleyeyim. Hem de yazık günah internet kotalarınızdan olmayın. Sonuçta para veriyorsunuz. Birçoğunuzun belki cebinde son 20 TL'si var. Son 50 TL'si var. Çocuğuna harçlık veremeyen babalar vardır. Bunlar benim canım ciğerim. Hiçbir lafım yok. La kumar oynamayın diyeceğim ama kardeşim memlekette iş de yok yani. Şimdi ne söyleyeyim?
Adam doğal olarak bir tane bir şey bulmuş, oradan kazanmaya çalışıyor. O da haklı. Ne yapsın yani? Boş durmaktansa iyidir diyor. Kaybedecek belki ama en azından diyor yani bir şans be kardeşim diyor. Bu şansı sayısal loto ne bileyim süper loto gibi bir şeye yatırmaktansa milyarda bir, milyonda bir de demiyorum ben ona. Milyarda bir şansı denemektense böyle akılsızca en azından diyor ki yani kardeşim bu adam veriyor iki tane maç. Dur diyor ben diyor buna diyor bir yatırım yapayım diyor. Ya doğal olarak da buradan kazanmaya çalışıyor. Kazan kardeşim, helale hoş olsun. Boş ver. Tamam. Karışıkları da gördünüz. Gelelim ana kuponumuza. Ana kuponlarımıza daha doğrusu. Çok güzel iki tane yüksek oranlı kupon hazırladım. İkisini de öneririm. Bakın ikisini de önerimi yaparım yani. Oynayın derim. Ama ne bileyim şimdi alttaki maçlara, şimdi alttaki kuponlara 100 TL basıyorsanız onlara 50 TL basın derim yani kısacası. Bu şekilde önerimi yaparım. Çünkü her zaman bilirsiniz ki bu işte yüksek oran, gerçi ben her zaman olabilecek olasılıkları eklemeye çalışırım elimden geldiği kadar ki sakat ata basmayalım paramızı diye. Ben de olabilecek olasılıkları hep ekledim size yukarıdaki üstteki yüksek oranlara. 4.22 birisi, 4.98 birisi. Burada okuyalım abi. Birinci sol taraftaki yüksek oran kuponumuz Rosenborg Arendal maçı 2.5 üst 1.33. Wadi Degla Misk Makasa maçı 1.5 üst 1.30. Sogndal Stopman maçı toplam gol 2.5 üst. Uruguay Ligi'nden Progreso Plaza Coloni maçı toplam gol 1.5 üst 1.23'lük oranıyla. Temperley Deportivo toplam gol 1.5 üst 1.36'lık oranıyla 4.22 bu yaptı. Hemen sağ tarafında onun Rina Rosenborg Arendal maçı var. Burada maç genelini 2 olarak öğreniyorum. Toplam oran 1.31. Vadi Dekla, bu da Mısır Ligi'nden olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Makasa maçı birinci yarı gol 0.5 üst 1.39'luk oranıyla. Norveç Ligi'nden maçımız Sogndal Stortman maçı 2.5 üst 1.46'lık oranıyla. Temperley Deportivo, bu da Arjantin Ulusal Premier Ligi'nden olan bir maç. Birinci yarı gol 0.5 üst 1.44 oranıyla. Ve son maçım da Reykjavik Vasmaji maçı İzlanda Ligi'nden olması lazım. Maç sonucu 2 1.30'luk oranıyla. Ve alt taraftaki maç 4.98'de o kuponun oranı yaptı. Gayet güzel bir oran, olabilecek olasılıklar. Ve sol alttaki kuponumuz 3 maçtan oluşuyor. Vadi Degla Mısır maçı bu. Makasa maçı.
Birinci yarı gol 0.5 üst 1.39'luk oranıyla. İkinci maçımız Sogndal Stoman Norveç Ligi'nden birinci yarı gol 0.5 üst 1.21'lik oranıyla ve son maçımızda Temperley Deportivo Arjantin Ulusal Premier Ligi'nden birinci yarı gol 0.5 üst 1.44'lük oranıyla 2.42'de bu yaptı. Ve sağ tarafta da bu kuponda sadece bir maçı farklı bir şekilde de alabilirsiniz. İsterseniz benim gibi de oynayabilirsiniz. Onu da söyleyeceğim. Vadi Dekla yine Mısır Ligi'nden Makasa maçı toplam gol 1.5 üst 1.30'luk oranıyla Sogndal Stopman maçı birinci yarı gol. Bu maç isterseniz bunu 0.5 üst girin. İsterseniz bu maça 1.5 üst girin. İsterseniz bu maça 2.5 üst girin. İsterseniz risk seviyorsanız benim gibi ilk yarı 1.5 üst şeklinde alın diye öneririm. Yani şu maçın bütün olasılıklarını verdim size. İlk yarı 0.5 üst olacak. Ayrıyetten 1.5 üst olma ihtimali %80 ilk yarı. Onun harici maç geneli 2.5 üst olacak. Karşılıklı gol var olma ihtimali %85. Daha ne yapalım be kardeşim? Daha ne olsun ya? Bütün her şeyini önerdim. Bütün her şeyini söyledim. Maçın şeyindeki şeylerine kadar söyledim. Ve son maçımızda bu kuponda Arjantin Ulusal Premier Ligi'nden Temperley Deportivo maçı toplam gol 1.5 üst 1.36'lık oranıyla. Bu kuponun da toplam oranı 3.62. Kuponlarımızı da yaklaştıralım. La şuna şey atmamışız. Efendime söyleyeyim. Damgamızı basmamışız, unutmuşuz. Neyse, kupon satanlar falan varsa artık helal hoş olsun, ne diyelim. <laughs> Burada kardeşim. Gerçi gerek de yok yani, başka yollar da var da neyse. Bu bir. Bu iki. Alt taraf sol alt 3. Ve sağ taraf 4. Tamam. Evet dostlarım. Bugün için de önerilerimi yaptım. Artık beğenip beğenmemeniz de size kalmış. Kanalda baktım ki tık yok. Efendime söyleyeyim. Yapabileceğim iki seçenek var. İki dostumu kullanırım. Ya da o benim başarım olmaz. Hazır bir kanal alırım. Tamamıyla ücretliye çeviririm. Olur biter. Çünkü bilgi becerime, efendime söyleyeyim, bu kadar zamanıma ben kalkıp da katıl butonu açmıyorum, efendime söyleyeyim bir şey yapmıyorsam, siz de buradan bir ufacık bir emeği çok görüyorsanız, emeğe saygı göstermeyi çok görüyorsanız, o zaman yapacak bir şey yok.
Hepinizi seviyorum. Kaybetmenizi kesinlikle istemiyorum. Gerçekten gayem, <clears throat> amacım bu. Kazanmanız yönünde her zaman. Zaten bu kanalı kurmamdaki tek amaç bu. Taktiklerimi göstermiyorum. Bazen bazı maçları nasıl bulduğumu göstermiyorum. Çünkü sebebi bizim kanalımızın şu anda potansiyeli düşük. Benim kanalımda alacak adam gidecek kendi kanalında vay efendime söyleyeyim ben kendim diyecek ki böyle bir taktik buldum alın kardeşim şuradan şu oluyormuş ulan peze. Benim kanalımdan aldın. Nasıl senin taktik? Orada farklı anlatım dilimini anlatıyorsun adamlara. Ondan sonra bu taktik benim taktik. Nah senin taktik. Yani kısacası kardeşim taktik de göstermiyorum. Çünkü kanalın abone sayısı bu şekilde olduğu sürece daha ben taktik göstermem. Kanal ancak 1000'i geçer. O zaman eyvallah. Taktiklerimde ben nasıl bazı maçları nasıl buldum, nasıl bazı garanti maçları nasıl bulduğumu orada gösteririm elbette. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'ıma emanet olun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.